Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hamur açmadan hazır yufkayla çok lezzetli su böreği yapacağız. Dışarıdakini aratmayan lezzetli ve pratik bir tarif olacak. Hemen yapımına başlıyoruz. Bunun için öncelikle böreğimizin sosu için üç adet yumurtayı kabımıza alıyoruz. Öncelikle yumurtaları çırpıyoruz. Tarifin detaylı e, hali açıklamada var. Her zaman oraya yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tekrardan çırpıyorum. Sonrasında süt ekliyorum. Aynı şekilde çırpıyorum. Her malzemeyi koyduğumuzda birkaç saniye boyunca çırpıyoruz. Sonrasında bir adet e, doğal maden suyu döküyoruz. Yani sade soda. Tekrardan çırpıyorum. Son olarak tuz ekliyorum. Ve son kez çırpıyorum. Evet, bu şekilde tepsim var kare. Ee, güzelce yağladım. Tereyağı veya margarinle yağlayın ki yapışmasın. Sosum ve peynirim de hazır kenarda. Şimdi böreğimizi yapmaya başlıyoruz. Bir adet yufkayı güzelce e, düz bir şekilde yerleştirdim. Kenarlarını içine koymadık ilk başta koyduğumuzu. Sonra sosumdan gezdiriyorum. İkinci yufkamı tepsimin tam iç kısmına, her tarafına gelecek şekilde düzeltiyorum. Tekrardan sos gezdiriyorum. Her katına sos gezdiriyoruz bol bol. Ve fırça yardımıyla da e, üzerinden geçiyoruz ki ıslanmayan yeri kalmasın. Şimdi üçüncü yufkamı da aynı şekilde düzeltiyorum. Bu şekilde düzelttiğimiz zaman e, böreğimizi kestiğimizde katları aynen dışarıda e, satın aldığımız su börekleri gibi oluyor. Yani o görünüme sahip oluyor.
Evet, üçüncü yufkamdan sonra dördüncü yufkamı tam ortadan ikiye bölüyorum. Yarısını kullanıyorum. Yani üç buçuk oldu şu an. Toplam altı adet kullandım zaten. Tekrardan sos gezdiriyorum. Üç buçuk tane yufkayı düzelttikten sonra üzerine, e, peynirimizden gezdiriyoruz. Peynir istediğiniz şekilde seçebilirsiniz. E, ben iki tane peyniri karıştırdım. Hem lor peyniri hem de, e, yağlı kalıp peyniri, ikisini karıştırdım. Çok da lezzetli oldu. Sonrasında hatırlıyorsunuz dördüncü, e, yufkayı sadece yarıya bölmüştük. Yani buçuk olarak. Şimdi o yarımı üzerine ekledim. Tekrardan sosumu gezdirdim. Bu şekilde dört yufka oldu şu an. Yani üç buçuk, e, alt kata, iki buçuk da üst katına kullandım. Güzelce sosluyoruz her tarafını. Bu çok önemli. Yani böyle baktığınız zaman, e, yok işte dışarıdaki gibi olmaz diyorsunuz ama yaptığınız zaman gerçekten biz, e, denedik. Çok lezzetliydi. Çok beğendik. Aynen dışarıdakiler gibi, özellikle hamur kısmı. Yani birebir aynı görünüş olarak ve lezzet olarak. Hiçbir şekilde kendinizi yormanıza gerek yok yufka açmakla, hamur açmakla yani. Hazır yufkadan bu şekilde hazırlayabilirsiniz pratik bir şekilde. Yalnız yufkanı, yufkanızı, e, günlük yufka olarak almanızı ter-, e, tavsiye ediyorum. Ben günlük yufka kullandım. Daha lezzetli oluyor ve daha taze oluyor. En son kenardaki kısımları da üstüne katladık. Yani en altta serdiğimiz yufkayı. Hani onu içine koymamıştık ya. Son olarak tekrardan sosumdan gezdiriyorum. Şöyle bir, e, böreğimizin kenar kısımlarına, oralara da döküyoruz.
Şöyle bir iki tepsimi sallıyorum, çeviriyorum ki her tarafına eşit miktarda gelsin. Her taraf güzelce ıslansın. Evet, gördüğünüz gibi kabımın dibinde az bir miktar sos kaldı. Bunun üzerine bir adet yumurta kırdım, çırpıyorum. Ve bunu böreğimin en üst kısmına, e, sürüyorum. Aynı şekilde fırça yardımıyla düzeltiyorum. Sonrasında tepsimizi sert bir zemine vuruyoruz. Ve son olarak üzerine minik minik tereyağlardan bırakıyoruz. E, bu tereyağı pişerken böreğimize, e, ayrı bir lezzet katacak. Her tarafına minik minik bölüştürdüm. Ve şimdi böreğimin üzerini streçliyorum. Bir gece dolapta bekletiyorum. Böreğim bir gece dolapta dinlendi. Şimdi fırına gönderiyorum. Ve birkaç dakika daha kızartacağım. Evet, böreğim yeteri kadar pişti. Fırından çıkartıyorum. Ve işte böreğimiz servise hazır hale geldi. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Şöyle bir parça da kestim. İç kısmını daha güzel görebilmeniz için. Görüyorsunuz iç kısmını. Kat kat ve, e, duruş olarak aynı dışarıdakiler gibi. Lezzet olarak da aynı şekilde. Evet, beni buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.